Merhaba, günaydın değerli yatırımcılar. Osmanlı Yatırım Günlük Bülten ile PiyasanınSesi olarak karşınızdayız. Bugün dört Kasım Pazartesi. Güne sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz seviyesinden başlayan BIST yüz endeksi gün içinde en düşük sekiz bin sekiz yüz kırk dokuz, en yüksek sekiz bin dokuz yüz seksen iki seviyesinden işlem görürken günü yirmi bir puan yükselişle sekiz bin sekiz yüz seksen beş seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi sekiz bin sekiz yüz yirmi dokuz seviyesinden geçmekte olup son kapanış bu seviyenin yüzde sıfır virgül altmış üç üzerinde gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla sekiz bin dokuz yüz altmış iki, dokuz bin otuz sekiz ve dokuz bin doksan dört seviyelerinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin yüzde sıfır virgül seksen altı altında gerçekleşmiştir. beş günlük hareketli ortalama sekiz bin sekiz yüz doksan yedi, on dört günlük hareketli ortalama sekiz bin dokuz yüz yirmi beş, elli günlük hareketli ortalama ise dokuz bin üç yüz elli bir seviyelerinden geçmektedir. Bu aşamada bu hareketli ortalamalar altında hareket edildiği dikkat çekmektedir. Son kapanış beş günlük hareketli ortalama seviyesinin yüzde sıfır virgül on üç altında gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre yüzde on dört virgül elli sekiz yükselişle dokuz virgül yedi milyar T L artarak yetmiş altı milyar T L düzeyinde gerçekleşmiştir. Son beş işlem gününde ortalama işlem hacmi elli dokuz milyar T L olarak gerçekleşirken son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre yüzde yirmi dokuz artış dikkat çekmektedir. BIST yüz endeksi içerisinde elli iki hissenin fiyatı artarken kırk altı hissenin fiyatı düşmüştür. iki hissenin fiyatı ise önceki güne göre değişmemiştir. Herkese sağlıklı günler, bol kazançlar dilerim.